Eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar, eğitim politikaları kaldırıldı. Başörtüsü yasaklarından katsayı uygulamasına kadar. Bu ülkenin evlatlarının, İmam Hatip'e gitmeyen çocukların dinini öğrenmeyle ilgili seçmeli ders taleplerine kadar. Çok sayıda eğitimin önünde bariyer oluşturan antidemokratik uygulamalar ortadan kaldırılarak eğitim sistemimiz çok daha demokratik bir hale getirildi. Ama bu sürecin en önemli başarı hikayesi eğitim sistemi kitleselleşirken, yani büyütülürken, öğrenci sayısı artırılırken kaliteden taviz verilmemesidir. Orta öğretimde iki nokta üç milyon öğrenciden altı buçuk milyonluk rakamlara ulaşılırken, okul öncesinde iki yüz iki yüz elli bin bandındaki çocuğumuzdan iki milyonlara bu öğrenci sayıları yaklaşırken, uluslararası öğrenci başarı araştırmalarında görüyoruz ki Türkiye her girdiği araştırma döngüsünde puanını ve sıralamasını bir önceki döngüye göre artırarak, iyileştirerek çıktı. Bu neyi gösteriyor? Bu dönemde sadece eğitim sistemi evrenselleşmedi, kitleselleşmedi. Aynı zamanda kalite odaklı bir şekilde bir büyüme gerçekleşti. Derslik başına düşen öğrenci sayısı iki binli yıllardan çok daha iyi noktaya getirildi. Öğretmen başına düşen öğrenci sayısı iki binli yıllardan çok daha iyi noktaya getirildi. Normalde ne bekleriz? Tam tersinin olmasını bekleriz. Son yirmi yılda eğitim sistemine giren yeni okullar, yeni öğretmenler sayesinde ilk kez O E C D ortalaması yakalandı. beş yüz bin civarında öğretmen varken eğitim sistemimizde şu anda bir nokta iki milyon öğretmenin olduğu bir eğitim sistemimiz var. Eğitimin tüm kademelerinde öğretmen başına düşen öğrenci sayıları yirmilerin altına düşmeye başladı. İşte bu son yirmi yıl beşeri sermayenin niteliğinin artırılmasındaki devasa yatırımın yapıldığı bir döneme tekabül ediyor.